Oo, ses geliyor. <clears throat> Oo, ses geliyor mu? Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün Boktan İçerikler serimizin ilk bölümünde. Öncelikle kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bugün bugün bir gold kız versus bir gold erkek yapacağız. Alo.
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 Kimin gelmiyor lan? Lan sesim gel.
Sena.
Ya evet geliyor sesim. Benim gelmiyor mu? Lan. Bir dakika.
Alo.
Şimdi geliyor mu? Lan alo. Wow.
Of ya, hep bir sorun çıkıyor. Alo.
Geliyor geliyor.
<laughs> Ne bağırıyorsun lan?
Ya geri.
<laughs>
Ben bir tık salak olduğum için anlamıyorum.
Yok yok, o kadar da salak değilsin, biraz salak. Bir şey diyeceğim, geçen sezon plat üç bitirmişsin.
Evet çok kötüyüm ama şu an. Geçen sezon aynı değilim ben. Çünkü geçen sezon
Ee, ben derslerime hiç bakmıyordum. Ay bakmıyordum. Sonra ders çalıştım. Matematiğim kırktı. doksan
Sınıf arkadaşına söyleyecek misin Karınca Faruk'la video çektim diye?
tabii derim. Şey işte mesela hani e, Damla'nın arkadaşıyım ya ben.
Ha.
İşte diyorlar işte Damla'yla takipleşiyorsun nereden tanıyorsun falan filan. O yani o muhabbet.
Oha. Ünlü müyüm yani?
Tabii ki de öyle.
<laughs> Var değil mi bir şeyler ya? Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar sakın Sena'nın video şeyini falan istemeyin. Çünkü e, Instagram, <clears throat> Discord falan istemeyin. Çünkü Sena'nın sevgilisi var. Değil mi Sena?
Tabii istemeyin. Sakın istemeyin. Yemin ediyorum bıçaklar. Kesici yan kesicidir kendisi.
Cidden kızıyor mu?
Evet yan kesici kendisi.
Yan kesici. <laughs> Nerede, nerede yan kesiyor peki?
Dur lan bir şey almayı unuttum.
Nerede yan kesiyor?
Anamın amın.
Anası.
Yat aşağıya. Ya bak bir şey diyeceğim. Biz bu aslında bu seride şöyle bir şey yapıyoruz. Ee, bir gold kızla bir gold erkek aynı mı oynuyor? Anlarsın ya, anladın mı demek istediğimi?
Aynen aynen anlarım.
Seni otomatik yeneceğim için zaten erkekler her yerde güçlü oluyor.
Tabii evet. Ne alıyoruz?
Anlarsın ya. Yani şöyle düşün mesela.
Ne alıyoruz?
Dünyayı kimler yönetiyor?
Hı.
Anamın amın.
Kaç?
Sen sen. Alın lan konuşturma lan beni.
Oy, what bu arada. <laughs> Vandal al yine bu arada.
Hı hı.
Ama biraz kolaysın sen.
Allah'ım iyi.
Eğim tutmuyor senin galiba biraz.
Hı. Şu tutmuyor.
Skill kullanmak var mı?
Evet çok sinirlendim şu an.
Oo. Biz erkekler, biz erkekleri siz tanımamışsınız.
Az önce geçtim zaten.
Mesela şey, SmackDown Raw kimlerin?
Ne?
SmackDown Raw kimin? En güçlü karakter kim? Rey Mysterio mesela.
Hı.
Erkek. Yat aşağı.
Allah'ım bu vandal çok kötü.
Ya nasıl vuruyorsun böyle falan yapıyor lan.
Ha.
Çok iyi oynuyorsun falan de. Sen de golsün, ben de goldum. Ama kim kazanıyor? Kim?
Ya!
Kim kazanıyor onu söyle. Kim kazanıyor? Dünyayı kimler yönetiyor?
Kadınlar.
Doğru bu arada. Her başarılı erkeğin arkasında bir erkek vardır yani.
Olur öyle, pingim vardır. Evet, yüz otuz vurdum, ölmedin, harika.
<laughs> Kanka ağlama.
Hı. Rica ediyorum.
Ağlıyor mu?
Aynen ağlıyorum. <chuckles>
<laughs> Bir şey diyeceğim. Gel Marshall gel. Marshall gel.
Tamam geldim. Ay bu silah da. Allah'ım. Ben...
Ama sen normalde bu kadar kötü oynamıyorsun bu arada. Sen iyi oynuyorsun.
Evet.
Şaka lan şaka.
<gasps>
bir milyon dolar verseler. Tamam, Ramazan'ı bırakır mıydın?
Yok, bir milyon az. Ama Ramazan'ı bırakmıyorum.
Ramazan.
Onun <chuckles> aim'ime o kadar şey koydum ki ondan yani.
Lik. Hı.
Yoksa ben vururdum seni.
Tamam.
Kesinlikle.
<laughs> Tamam, okey.
Hı hı. <chuckles>
O zaman sen istersen Vandal al, ben Şerif alayım. En azından biraz şey olsun, eşit olsun.
Tamam, okay. Allah'ım inanamıyorum.
Peki seni şu cross'a vurursam çok ezmiş olur muyum? Sakın rushlama.
Ya Allah'ım öl.
Aa, yüz vurmuşum.
Evet.
Saçmalık ya.
O kadar korktum ki.
Gel sen istediğini al, ben Marshall alayım.
Tamam. O zaman ben
Hem biraz round al.
şu an yedim ama çok şey yemedim.
Aa!
Zor. <chuckles> Diyen var.
<laughs>
Semra diyen var.
Oha, kafa gitti ölmedi.
Evet yani. yüz kırk beş yedim çünkü uzaktan. Evet.
Sen bir şey soracağım. Cidden kaka mı yaptın?
Aynen. Ama tam beş dakikada geldim.
İğrençsin bu arada. Ellerini yıkamadın galiba. İshalli miydi?
Ya
<laughs> İğrenç mi? <laughs> Kaka yaptığını söyleme bir daha.
İyileşmiş mi? Tamam, sıçacağım mı yazmışsın? Ne yapayım?
Bak taktiği izle benim şimdi, izliyor musun?
Evet. Salak. Bismillah. Oraya çıkılır mı?
Bir şey diyeceğim. Ne yaptın sen? Skill mi bastın az önce?
Kork Yok vallahi gözüm şişermiş.
E bastı. Bir dakika osuracağım. Bir mikrofon kapatıp geliyorum.
Tamam.
Geldim. <laughs> Anladın değil mi osurma mizahında? Bak C S taktiği var şöyle bak.
Kelebeğim var geliyor.
Şöyle yapıyorsun. Gördün mü? Kaç can kaldı?
yetmiş beş.
Benim yüz elli mesela.
Tabii.
Ciddiyim bu arada. Oy.
Ananı sikeyim.